Bu hafta yine çok ilginç bir konuyla karşınızdayız. Kayseri'de, Kayseri Meydanı'ndaki herkesce çok iyi bilinen Saat Kulesi bağlamında Kayseri'nin bilinmeyenlerini öğrenmek ister misiniz?
Bugün hemen her gün bir şekilde önünden geçtiğimiz Kayseri Saat Kulesi'ni ve buradan hareketle de bilinenlerin bilinmeyenleri ile sonunda bir de oldukça hoş, trajikomik yaşanmış bir olay aktaracağım. Kayseri Saat Kulesi 1906'da 25. Cülüs yılında, yani tahta çıkışının 25. yılında hediye olarak Sultan II. Abdülhamit tarafından yaptırılmıştır. Birçok şehirde olduğu gibi. Saat Kulesi Filinte'nin İbrahim Efendi'nin belediye başkanlığı döneminde ve bir yılda tamamlanmıştır. Yapıldığında Saat Kulesi tepesinde bulunan çan her ilk çeyrek saatte bir defa, yarım saatte iki defa, ikinci çeyrekte üç defa ve saat başında dört defa çalar ve akabinde de saat kaç ise dörde ilave ederdi. Saatin etiketinde Bernard Zekeria, Turmuhrenfabrik, Leipzig No 3509 yazılıdır. Günümüzde de gerekli hassas bakımları ehil ellerce yapılmakta ve hizmetine de devam etmektedir. Sadece artık çan sesi dini hassasiyetlerle çalınmamaktadır. Kulenin tepesinde dört yönü gösteren, üzerinde şark, garp, cenup ve şimal yazılı dört ok ve bunların ortasında da rüzgar yönünü gösteren bir ok vardır. Sultan II. Abdülhamit kendi döneminde başka nelere dokunmuştur? Şaşıracaksınız. Abdülhamit 1886 yılında Zeynel Abidin Türbesi'ni, 1894 yılında Seyyid Burhanettin Türbesi'ni ve yine aynı yıl 1894 yılında Hunat Camisi kubbesini yaptırmıştır. Selçuklu mimarisinde yüksek minare yoktur. Selçuklu eserlerinde gördüğünüz minarelerin hemen hepsi sonradan ilavedir. Yine Sultan II. Abdülhamit cülus hediyesi olarak 1901 yılında belediye reisi Tavlusunlu Mehmet Ali Efendi zamanında Hunat Camisi minaresini ve yine cülus hediyesi olarak Hunat Camisi'nden bir sene sonra, yani 1902 yılında da Hacı Kılıç Camisi minaresini yaptırmıştır.
Bitti mi? Tabii ki hayır. Yine Sultan II. Abdülhamit tarafından 1903 yılında Kayseri Lisesi'nin meşhur ve tarihi Taş Mektep'in birinci katı yaptırılmış ve öğretime açılmıştır. 1890 yılında yine Abdülhamit tarafından kendi adına izafen Bünyan-ı Hamit, kısaca Hamidiye ilçe yapılmış, ancak 1908 yılında Meşrutiyet'in ilanı ve sonrasında Abdülhamid'in tahttan indirilmesi ile ilçe isminden Hamit kelimesi kaldırılmış, isim bugünkü şekliyle Bünyan olarak kalmıştır. Gelelim şimdi de ibretlik ve trajikomik olaya. O dönemlerde belediye başkanları seçimle değil, tayinle göreve gelirlerdi. 1908 yılında Abdülhamit, Kayseri'de belediye başkanı İbrahim Efendi görevdeyken Feyzizade Feyzullah Efendi'yi belediye başkanı olarak atar. Ancak devir teslim sırasında İbrahim Efendi, "Benim ne kusurum vardı ki?" diye makamını bırakmak istemez. Yaşlıdır ve biraz da yaşlılık inadı da tutunca saatlerce anlatırlar. Ancak mümkün değil, ikna olmaz. Bunun üzerine yeni başkan Feyzullah Efendi'nin adamları İbrahim Efendi'yi koltuğu ile birlikte kaldırarak belediyenin kapısının önüne koyarlar. Böylece yeni reis vazifeyi devralmış, devir teslim de gerçekleşmiş olur.
Şimdi tüm bu bilgiler ışığında Kayseri Saat Kulesi'nin yanından yakınından geçerken 2. Abdülhamit'in Kayseri'ye dokunuşlarını da hatırlamanızı isterim.